Sjögren hastalığını aslında ben hastalık olarak görmemekteyim. Sjögren hastalığı aslında bir sonuçtur. Otoimmün hastalarımızın neredeyse tamamında yakınında Sjögren'le ilgili gözünde kuruluk, ağzında kuruluk, cildinde kuruluk, ekleminde problemler görülmektedir. Onun için Sjögren'i lütfen kafanızda bir ayrı bir hastalık sınıfına koymayın. Otoimmün bir altyapıya sahip her türlü hastalıkta ortaya çıkabilecek bir durumdur. Bununla birlikte gözle ilgili bir problem yaşanıyorsa mutlaka boyun bölgesindeki bir dolaşımsal problemi gözden geçirmemiz lazım. Eğer buradaki problemi çözmezse göze gidecek olan beslenmeyi nereden sağlamayı planlıyorsunuz? Yani başka bir e, alandan mı bunu besleyeceksiniz? Tabii ki mümkün değildir. İki, gözle ilgili bir e, veyahut da salgılarıyla ilgili bir problem yaşanıyorsa mutlaka karaciğeri gözden geçirmeniz lazım. Buna benzer eğer Sjögren'i tek bir parça ayrı bir hastalık olarak ele alırsa hiçbir şekilde işin içinden çıkamazsınız. Kesinlikle e, toparlanması ve kesinlikle tamamen iyileşmesi mümkün olan bir durumdur ama otoimmün hastalıkla beraber değerlendirildiği takdirde ortadan kalkması mevzu bahistir.